Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir tane film, bir tane de kitap önerisinde bulunacağım. Umarım videomu beğenirsiniz. Ee, bu arada bu haftanın ikinci videosu yarın gelecek. Ee, umarım beğenirsiniz. O zaman ilk olarak kitaptan başlayabiliriz. Benim seçtiğim kitap Hachiko isimli bir köpeğin hikayesi. Bu arada gerçek bir hikaye bu. Japonya'da barışın simgesi olmuş bir köpek. Gerçekten çok tatlı. Biraz bahsedeyim. Hachiko her sabah sahibi işe giderken trene biniyor. Ee, ve Hachiko e, ona tren istasyonuna giderken eşlik ediyor. Ve e, sahibi trene bindikten sonra kendisi eve gidiyor. Sahibinin trenden inme, yani işten dönme saati geldiğinde de tekrar tren istasyonuna gidip onu karşılıyor ve beraber eve dönüyorlar. Her gün bu şekilde geçiyor. Sonra bir gün yine sabah Hachiko e, onu uğurluyor işe giderken. Ama sahibi dönmüyor çünkü laboratuvarda yaptığı bir deney sonucunda maalesef sahibi ölüyor. Hachiko da onu dokuz yıl boyunca istasyonda bekliyor ve e, geçenler gelip geçenler istasyondan ona mama veriyor. Her zaman aynı noktada böyle oturarak trenin kapısına bakarak dokuz yıl boyunca bekliyor. Ama daha sonrasında da tabii ki dayanamadığı için ölüyor. Hachiko'nun bir heykeli bile var. E, Japonya'ya gidip görebilirsiniz. E, gerçekten çok duygusal bir hikaye. Ben sonuna doğru kitapta ağlamıştım. Bütün detaylarıyla kitapta anlatılıyor. Çok tatlı bir köpek. Gerçekten çok sevdiğim bir kitap Hachiko. E, bahsedeceğim filmin afişini şuraya ya da şuraya herhangi bir yere resmini koyarım. E, filmimizin ismi Yes Day, Evet Günü, her şeye evet de diye de geçiyor. E, hiç, her şeye e, çocuklarına, üç tane çocuklarına sorduğu bütün sorulara hayır diye cevap veren e, aileler, e, anne ve baba evet günü diye bir şey duyuyorlar ve bunu yapmaya karar veriyorlar. Çocuklar da kendi aralarında beş tane özel, e, evet gününe özel şeyler planlıyorlar. E, ama anneleri babaları buna evet demek zorunda. Hayır derlerse iddiayı kaybedecekler. E, gerçekten çok güzel bir film. Çok eğlenerek izledim. Hatta iki üç defa falan izledim. Gerçekten çok güzel bir film. Çok e- e- eğlenerek izlediğim bir film. E, siz de beğenebilirsiniz diye düşündüm. E, videom bu kadardı. Abone olmayı, beğenmeyi ve eğer yorumlar açık olursa yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.